Merhaba, ben Banu Karakuş. Bu hafta da sizler için Kentin İçinde ekibiyle birlikte çok hoş etkinlikleri sizler için gördük ve görüntüledik. Efendim, eğer sizler de merak ederseniz o halde buyurunuz, bizlerle birlikte kentin içindesiniz.
İşte gördüğünüz gibi e, öğretmenimizi Eylül ayında burada görevlendirdik. Muhtarımız da burada. Onların desteğiyle, e, belediyenin işbirliğiyle yaptığı çalışmalar e, el işleriyle e, beğeni kazanmış, sergilenmiş. E, tabii Kuştepeli halkına hizmet etmekten e, gururlanmış, mutluluk duyuyorlar. Çok güzel işler becermişler. E, bunlar el emeğiyle yapılan işlerdir. Çok güzel gezdik sergilerini, gördük. Ee, tabii ki bunlar kolay olmuyor. Bundan sonra da öğretmenimizi yine burada de- değerlendirmeye çalışacağız. Yardımcı olacağız.
E, kaymakamımızın desteği var, ilçe Milli Eğitim Müdürümüzün desteği var, belediye başkanımız Mustafa Sarıgül'ün desteği var. Hepsine çok teşekkür ederim. Muhtarımıza da ayrıyeten teşekkür ederim. Öğretmenimiz başta olmak üzere ona da çok teşekkür ederim. Emekleri var. Bütün kursiyerlere teşekkür ederim.
Şu anda burada Kuştepeli bayanların el emeği, göz nuru dediğimiz o eskiden anneler, anneannelerimizin, babaannelerimizin o güzel muhteşem gelenek ve göreneklerini bugün yaşatan bu Kuştepeli bayanlara, hanımefendilere çok teşekkür ediyorum. Burada bir örfümüzü, bir töremizi yaşatıyorlar. Burada destek sağlayan çok değerli ilçe Halk Eğitim Müdürüme, başta Sayın Kaymakamım olmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Halk Eğitim Müdürüm ve Gönüllerin Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül'e çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir ortamı bizlere sağladığı için, böyle bir ortamda, nezih bir ortamda güzel emeklerini sergileyen hanımefendilere çok çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki seneye bu sergi kat ve kat artacaktır. Artması gerekiyor çünkü her şey var, un var, yağ var, helva da yapacağız ve hep beraber güzelliği yaşayacağız diyorum.
Bu güzelliği meydana çıkmasını ve birliği beraberliğin oluşmasını sağlayan öncelikle Başkanımız Mustafa Sarıgül'e sonsuz teşekkürlerimizi iletiyorum. E, arkadaşlarımızla burası üç seneden beri e, beraber hizmette e, devam etmektedir. Tabii ki amacımız daha ileriye taşımak, daha güzel şeyleri e, birlikte beraber e, yapmak. E, burada Yıldız Hocama da çok teşekkür ediyorum. Müdürüme de çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. E, bu çalışmaları ben biliyorum ki olumlu sonuçlar getirdi. Her zaman da güzel şeyler yaptık hep birlikte. Herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Mahalle muhtarımız Çetin Akdeniz'e teşekkür ediyorum. Bizden hiçbir zaman emeklerini, ellerini çekmediler. Belediye meclis üyemiz Ömer Yazıcı'ya da çok teşekkür ediyorum.
Efendim güzel bir Haziran günündeyiz. Evet, bugün bir Haziran ve öyle hoş bir etkinlik için biz bu güzelim okuldayız ki okulumuzun adı zaten belli. Lider Şişli İlköğretim Okulu.
Evet.
Ama müdür beyciğim, şimdi gördüğümüz bu güzelim ağaçların her biri bir çocuğa ait. Artık onların bir ikili ağaçları var sayenizde.
Evet.
Hepsi bu güzel ağaçların gölgesinde. Bu güzel ağaçlarla beraber büyüyecekler aslında. Belki bir on beş yirmi sene sonra, okulu bitirdikten çok sonra bile onlar bu ağaçları bizim ağacımız diye gelip e, belki de sulayacaklar.
Evet.
Soralım, bugün niye böyle bir etkinlik düzenlediniz ve bugün neler olacak bu güzel okulda?
Evet. Şimdi e, öncelikle e, çevre bilinciyle öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu gizli bahçe içerisinde çocuklarımızın en mutlu olduğu ortamda onlara ait olan özel bir şeyler kalsın diye e, böyle bir kampanya başlattık. Her sınıfa her sahip olduğu bir ağaç. E, daha önceden biz gerçi Tema Vakfı'nın düzenlemiş olduğu e, her öğrencinin katılımıyla altmış altıncı Zırhlı Tugay'da askeri birlik içerisinde yapılan etkinliğe de katıldık. Orada da her öğrenci bu e, kendilerine ait olan bir ağaçları diktiler ama okulumuzun kendi içinde de e, kendilerine ait özel bir ağaçları olsun istedik. Her sınıfa bir ağaç e, ağacımız olsun kampanyası içerisinde bugün bu ağaçları diktik. E, sınıflarda her öğrenciler nöbetçi öğrenciler olacak. Yaz tatiline girinceye kadar onlar bu ağaçları sulayacaklar.
Boş bırakmayacaklar yani.
E, kesinlikle değil.
Diktik bitti değil yani. <laughs> Takip edecek.
Tabii ki onların da her sınıfın dikili bir ağacı var. Yani tam anlamıyla.
Ne güzel, ne mutlu. Biz şimdi hangi?
Çevre bilinci bu dört A sınıfının ağacı.
dört A sınıfı. Ne güzel.
E, tarihini de ve özellikle bu ağaç cinslerini de biz buraya yazıp e, ıhlamur ağacı bu dibinde durduğumuz. E, onların da ağaç cinslerini de yazıp buraya bir pirinçle buraya asıp onları da belirteceğiz. Hangi ağaç olduklarını onları bilinçlendirme konusunda bu anlamda da.
Ne güzel. Ee, Yasemin Hanımcığım, biliyorum ki şimdi birazdan da hocamız Oğuz Gündoğdu burada olacak ve bir deprem bilinçlendirmesi paneli için buraya gelmek üzereler.
Evet.
Size çok teşekkür ederiz. Şimdi yolumuzu oraya çevirelim. Buyurun.
Efendim bugün biz gerçekten çok özel bir söyleşiye kulak verdik. Söyleşi diyorum sevgili hocam çünkü hakikaten söyleştiniz sevgili Oğuz Gündoğdu.
Evet, öyle oldu.
Sizinle birçok programda biz birlikte olduk ama bugünün anlamını ben sizden duymak istiyorum.
Şimdi bir kere karşımızdaki şey e, kitle farklı bir kitle. Yani o farklılık tabii e, şeyin de e, söyleşinin de niteliğini etkiledi. Daha üst düzeye doğru tırmandı iş. Ve ben çok memnun kaldım çünkü çocuklar enteresan şeyleri düşünüyorlar. <laughs> Yani onları bazı sorular...
Daha başında sizi sorularıyla yordular aslında.
Evet, e, yani iyi oldu. Yek-, yeknesaklıktan kurtulduk. Hep her yerde benzeri şeyler anlatmaktan ziyade onların yönlendirmesiyle de zaten o programı da değiştirdim. Kendi, ona göre yönlendirmeye çalıştım. E, tabii bir alt bilgiler de gerekli. Bunun yanında da e, eğitim, ben eminim ki bu grup e, iyi bir öğretici de olacaklar. Yani e, iyi bir eğitim alırlarsa iyi bir öğretici de olacaklar. E, çok rahatlar ve rahat konuşuyorlar. Bir kere görünen o. E, valla bir de tatbikat yapılmasında bence e, şey var, e, fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü anlatılanla yapılan örtüşmesi veya arada az fark olması gerekli.
Sevgili Oğuz Gündoğdu, bugün aslında yalnız değildiniz. Şişli Belediyesi'nde birçok okul yeniden elden geçirildi. Hepsi yenilendi ama Şişli Özel Lider İlköğretim Okulu çok özel bir okul. Sayın Hocamın burada olması çocukları çok mutlu etti. Hepsinin sorular neredeyse yarım kaldı. Daha da uzatmak istediler ama size de son olarak sormak istiyorum. Siz de bugün burada çok özel bir şey yaptınız.